Evet sevgili dostlar, Fransa'dan DSD ile Suriye ordusu entegrasyonuna destek açıklaması gelmiş. Fransa Dışişleri Bakanlığı ABD ve Fransa hükümetlerinin desteğiyle Demokratik Suriye Güçlerinin Suriye ordusuna entegrasyonu için yürütülen müzakerelerin devam ettiğini bildirildi. Bakanlık bu adımın Suriye ve bölgenin istikrarı için hayati öneme sahip olduğunu belirtildi. 12 Ağustos 2005 Salı günü Fransa Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan açıklamada geçtiğimiz Şubat ayında Paris'te düzenlenen Suriye Konferansı'ndan <clears throat> verilen sözler hatırlatıldı. Fransa'nın özgür, birleşik, egemen ve istikrarlı bir Suriye inşası <coughs> Suriye'nin inşasını sağlayacak barışçı bir geçiş süreci çabalarının devam ettiğini vurguladı. Bakanlık, biz ve Amerikalı ortaklarımız Suriye'nin kuzeydoğusunda temsilciler ve geçici dönemin yetkilileriyle sürekli diyalog halindeyiz. Tutumları yakınlaştırma çabalarımız sürüyor ifadesi kullanmış. Açıklamada Demokratik Suriye güçlerinin Suriye ordusu entegrasyonu Suriye ve bölgenin istikrarı ve terörle mücadele için hayati öneme sahip olduğunu da dile getirmiş sevgili dostlar. Bu da Fransa'nın açıklaması. Fransa'nın açıklaması. Şimdi Hakan Fidan'ın açıklamalarına geçeceğim. Hakan Fidan'ın da açıklamaları var. Sert açıklamaları var. Bu sertlikle nasıl iş yürüyecek gerçekten merak ediyorum. Sevgili dostlar, Hakan Fidan diyor ki YPG oyun bozanlık yapıyor. Burada bir meydan okuma var diyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani ile Ankara'da konuk etti. İkili basın toplantısı düzenledi. Bakan Fidan Suriye'de olumlu gelişmelere rahatsız olanlar var diyor. YPG oyun bozanlık yapıyor. Sisteme entegre olmuyor ve olumlu havayı bozuyor. Şeybani ise İsrail'in Suriye'nin egemenliğine göz koyduğunu savunuyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Şeybani bir araya gelmişler. Görüşmenin ardından ortak basın toplantısında özellikle Hakan Fidan Suriye'deki olumlu gelişmelerden rahatsız olanlar olduğunu dile getiriyor. Ve YPG'nin oyun bozanlık yaptığını dile getiriyor. Diyor ki Suriye'deki olumlu gelişmelerden rahatsız olanlar var. YPG oyun bozanlık yapıyor. Sisteme entegre olmuyor ve olumlu havayı bozuyor. Burada bir meydan okuma var. Sorunları barışçıl bir şekilde çözmek istiyoruz. Bu tavırları müsamaha görmemesi gerekiyor açıklamasına bulunmuş. Bölgesel işbirliğinin Suriye'nin yaralarını sarabilecek potansiyelde olduğunu vurgulayan Fidan, realitede de sıkıntılar olabilir. En büyük öncelik halkın can güvenliğinin sağlanması, ülkenin egemenliği ve toprak bütünlüğü sıkıntı içinde olmaması diye konuşmuş. Ve Hakan Fidan diyor ki yeni Suriye kültürlerin bir arada yaşadığı bir ülke olmalı, ancak her ülke bizim gibi yapıcı bir vizyon ortaya koymuyor. Oyun bozanların başı İsrail.
Süveyda'daki olaylarda ortaya çıkan karanlık tablonun en büyük aktörlerinden biri İsrail olmuş durumda konuşmuş ve özellikle KSD'nin terörsüz Türkiye sürecine de ilgilenmiyor açıklamasında bulunmuş Fidan. Diyor ki Demokratik Suriye Güçleri değinen Fidan, YPG, SDG tarafından çok fazla açıklama yapılıyor. 10 Mart mutabakatı kendileri çok fazla bağlamadığını düşünüyorlar. Türkiye'deki terörsüz Türkiye sürecine de kendileri ilgilendirmediklerini söylüyorlar. Sizi ne ilgilendiriyor? İsrail'in maşası olmak mı diyor. Hakan Fidan diyor. Yani sizin dediğinizi yapmadığı zaman İsrail'in maşası mı oluyorlar? Çok merak ediyorum. Gerçekten keşke o basın toplantılarına biz katılabilseydik. Ben orada bu soruyu yöneltirdim kendisine. Yani sizin dediğinize ters bir şey çıktığı zaman İsrail'in maşası mı olmuş oluyor? Değil mi arkadaşlar? İnsan bu soruyu sorması lazım. Vallahi ilginç ya. Ve şöyle devam ediyor. Diyor ki biz tolere etmekte zorlandığımız gelişmeleri görüyoruz. Avrupa'da dünyanın dört bir yanında gelen örgüt üyelerinin Suriye'yi terk etmediğini görüyoruz. Örgütün 10 Mart'tan sonra Suriye'de olumlu manada güven telkin edici bir adımını da görmüyoruz. Bir bekleyiş içindeler. Bunu görüyoruz. Gazetede tarihi iradeye saygı duymalı. Beklediği karşılık çıkmayacak. Çıksa bile onların lehine bir durum olmayacak. Kusura bakmayın, kimse enayi değil. Biz enayi değiliz. Büyük devlet olmanın bir kuralı var. Biz onu yapıyoruz ama siz tekrar burada uyarıyorum. Durduğunuz yer doğru bir yer değil. Bunu değiştirin. Suriye'yi beraber nasıl inşa edeceğimizi düşünün. Ve diyor ki Türkiye'de bölgede bir dominasyon peşinde değil. Biz her zaman yapıcı, iyi niyetli, barışçıl bir pozisyonda, ancak güvenlik kaygıları ortaya çıktığından da Türkiye rahat bir şekilde yerinde durmaz. KSD kendilerini Türkiye ve bölge içinde bir tehdit olmaktan çıkarmalı. Biz bunu istiyoruz şeklinde konuşmuş. Ve Suriye Dışişleri Bakanı da diyor ki İsrail bizi tehdit ediyor. Ya İsrail sizi zaten kafaya koymuş. İsrail Kolani'yi uçuracak. Kolani ortadan kalkması lazım diyor. Şeybani. Şebşeboka Şeybani navede çiye. Bu kasada gotiye me kasada İsrail gotiye me seri bifrine. Colani Kolani gotiye minahile na. İsrail okte çiçek tıka seri xo tika vano. İsrail kafasına bir şey koyduğu zaman affetmiyor ha. Affetmiyor. Yani özellikle bu Dürziler konusunda gördük, yani İsrail'in ne yaptığını gördük. Vallahi kafaya koymuş. Kafaya koymuş. Onu ne size söyleyeyim. Mesela sonra Suriye Dışişleri Bakanlığı Şeybani yine konuşmuş. Diyor ki Haseke Konferansı başarısız bir girişimdir.
Diyor ki Rojava'nın Hasekikent'te düzenlenen birlik konferansına sert tepki gösterdi. Şeybani kongrenin Suriye halkını ve Kürtlerin çoğunluğunu dahi temsil etmediği ve bunun başarısız bir girişim olduğunu dile getiriyor. Valla bütün herkes AKP'li eski vekillerden bile alkış topladı. Şeybani, Hakan Fidan senin yanında ama açıklama yapıyor. AKP'li eski vekillerde bile alkış topladı o konferans. Yani dediler ki Suriye'de yaşayan bütün halkları temsil eden bir açıklama oldu diye. Biz öyle okuduk. Biz öyle okuduk. Ama yani Türkiye'yi yanınıza alarak yani bu Türkiye'de sıkıntıya sokar. Yani Türkiye'de sıkıntı. Yarın düşünsenize HTŞ Şam ile Kased arasında bir savaş çıksa Araplar diyor ki net mesajını veriyor. Diyor ki Kasede'nin yanındayız. Mazlum Abdi'ye selam gönderiyor. Dürziler diyor ki Kasede'nin yanındayız. Bu etti iki. Dürziler yarın Şam yönetimine savaşa girerse İsrail Dürzilerin arkasında durur. Türkiye'de eğer Şam'ın arkasında durursa bu sefer bu savaş Türkiye ile İsrail savaşına döner. Bakın ne söylüyorum. Türkiye ile İsrail savaşına döner. Sadece Suriye sahası değil. Suriye sahası değil. Türkiye sahası da savaş alanına döner. Yani bunların iyi okunması gerekiyor. Gerçekten bana göre bunların iyi okunması gerekiyor. Çünkü işler artık gerçekten hal almaz bir hale geldi. Ya anlamıyorum yani Kürtlerle yani anlaşabilirsin ya HTŞ'yle anlaşan Mazlum Abdi ile Demokratik Suriye Güçleri nasıl anlaşamaz? Hatta o Salim Ensarioğlu muydu? Mehmet Salim İstanbul Milletvekili AKP'nin bir öneride bulunmuştu hatırlarsanız. Diyordu ki gelsinler Naveçi'ye. Net bir şekilde şu mesajı veriyordu. Diyordu Fransa yerine Ankara'da toplansınlar. Mazlum Abdi onlar. Rojava Özerk Yönetimi, Şam Yönetimi gelip orada toplansınlar çağrısında bulunuyordu. Değişik gerçekten. Nereye doğru gidiyor anlamış değilim ama bu gidişle daha kötü olmaya doğru gidecek. Mesela Rojava Özerk Yönetimi'nden de bir açıklama var. Evet. Rojava Özerk Yönetim'den net bir açıklama var sevgili dostlar. Rojava Özerk Yönetimi kendileri ve Demokratik Suriye güçleri dahil edilmediği herhangi bir siyasi sürecin eksik ve başarısızlık tehdidi altında kalacağını vurguladı. Yönetim Birleşmiş Milletler'e tüm taraflara kapsayıcı bir ulusal diyalog öncülük etme çağrısı yaptı. Özerk Yönetim tarafından yapılan açıklamada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 10 Ağustos'ta yayınladığı ve Süveyde'deki sivile yönelik suçları kınayan bildirisini memnuniyetle karşıladığını bildirildi. Her türlü çabaya katkı bulunmaya hazırız açıklamasında bulunmuşlar. Açıklamada ihlallere maruz kalan tüm Suriye bölgeleriyle dayanışma içinde olduğunu ifade edildi. Özerk yönetim sivillerin korunması ve suçluların uluslararası standartlara göre adil bir şekilde yargılanmasını hedefleyen her türlü uluslararası veya Birleşmiş Milletler çabasına tam katkı bulunmaya hazır olduklarını da dile getirmiş ve en önemli açıklamalardan birisi de diyor ki net bir şekilde biz olmadan Suriye'de siyasi süreç başarısız olur. Çünkü gerçekten istatistikler, öngörülere baktığın zaman %60'ı Demokratik Suriye güçleri ve en önemli şey arkadaşlar, biraz önce Abdülkadir Selvi köşe yazısında yazmış ya, bütün petroldür, sudur, elektriktir, bütün zenginlikler Demokratik Suriye güçlerin himayesi altında bulunuyor. Şu anda Şam bunlardan faydalanamıyor. Şam yönetimi faydalanamıyor arkadaşlar. Bütün sıkıntı burada. Yani yarın diyelim ki Suriye bölündü diyelim. Kürtler kendi bağımsızlığını federal yapıyı ilan ettiler diyelim. Suriye bunlardan maruz kalacak. Suriye açlığa terk edilecek. Suriye ekmek bulamayacak. Niye? Tarımsal araziler yok. Petrol yok. Su yok. Yani Şam yönetimi bitmiş olacak yani. Oradaki halk büyük bir eziyet çekecek. Yani bunlar da göz önünde bulunması gerekir diye düşünüyorum.